Ölü sayısı en az kırk yedi. Cesetlerin bazılarının durumu yüzünden düzgün saymak mümkün değil.
Kurtulan var mı?
Evet.
Şey, o sen?
Ufak bir grup. Dün gece saldırdılar. Sonra geldikleri yöne geri döndüler.
Hı, köyüklerine geri mi döndüler?
Öyle sanıyorum efendim.
Adamlar ilerlemeye hazır olsun. İletişimde olduğumuz diğer birliklere haber verin. O canavarların izini sürüp onları yok edeceğiz.
Özgürce konuşabilir miyim yoldaş Teğmen?
Elbette Sergey Pavlovich.
Bence birlikler birbirinden çok uzak. Daha fazlasıyla karşılaşırsak birbirimize destek olamayız.
Ben de bundan endişeliyim ama